Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Jandarma Devriye Hizmetleri Yönergesi ile ilgili hazırladığımız çalışma sorularımızı inceleyeceğiz. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Devriye yönergesine göre aşağıdakilerden hangisi jandarmanın devriye çeşitleri arasında yer almaz? A. Önleyici kolluk devriyesi, B. Adli kolluk devriyesi, C. Sevk ve nakliye devriyesi, D. Yol kontrol devriyesi, E. Hepsi. Cevap Denizli'dir. Yol kontrol devriyesi yer almaz arkadaşlar. Devriye yönergesine göre aşağıdakilerden hangisi adli kolluk devriyesinin tanımıdır? A. Sorumluluk bölgesindeki yerleşim yerleri ile alanlara suç işlenmesine engel olmak ve diğer görevleri icra etmek maksadıyla çıkarılan devriyelerdir. B. Sorumluluk bölgesinde işlenmiş olan bir suç hakkında ceza muhakemesi kanunu ile diğer kanunlarda yazılı görevleri ve adli makamlarca verilen görevleri yapmak üzere görevlendirilen devriyedir. C. Jandarma korumasında yapılması gereken sevk ve nakiller için çıkarılan devriyedir. D. Araçlı veya yaya olarak bizzat refakat etmek veya sabit bir noktada bulunmak suretiyle şahıs, kritik malzeme, tesis ve kıymetli malların korunması için çıkarılan devriyelerdir. E. Sorumluluk bölgesindeki kara, demir ve su yollarında devlet büyüklerinin her türlü sevk ve nakiller ile vatandaşların seyahatinin kontrol ve emniyetini sağlamak maksadıyla görevlendirilen devriyelerdir. Cevap Bursa'dır arkadaşlar. Adli kolluk devriyesinin e, açıklaması, sorumluluk bölgesinde işlenmiş olan bir suç hakkında ceza muhakemesi kanunu ile diğer kanunlarda yazılı görevleri ve adli makamlarca verilen görevleri yapmak üzere görevlendirilen devriye olarak geçer. Nokta nokta Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Başçavuş M E iki Mart iki bin on dokuz tarihine ait devriye hizmeti ne zaman hazırlanır? A. iki Mart iki bin on dokuz günü saat sabah sekiz ve dokuz arasında. B. bir Mart iki bin dokuz, iki bin on dokuz günü saat sabah sekiz ve dokuz arasında. C. iki Mart iki bin on dokuz günü saat on altı ve on sekiz arasında. D. bir Mart iki bin on dokuz günü saat on altı ve on sekiz arasında. E. bir Mart iki bin on sekiz günü saat on yedi ve on sekiz arasında. Cevap Denizli'dir arkadaşlar. İlçe Jandarma Karakol Komutanı bir gün önceden saat on altı on sekiz arasında bilinen hizmetlerin yerine getirilmesi için kıta, sevk ve idare usulüne göre hizmetleri planlar ve hizmet defterine yazar.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda jandarma devriye hizmetleri yönergesi ile ilgili hazırladığımız çalışma sorularımızı çözdük. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca askeri sınav kitapları nokta com adresimizde gireceğiniz sınavlarla ilgili kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Sorularınız için bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.